Ben iğne olmak istemiyorum.
İğne.
Ben korona morona değil.
Ya hayır, koronasın, test yaptık.
Ben iğneden çok korkarım.
otuz
Zeynep ne yapıyorsun?
Dondurma yiyeceğim.
Hayır ama Zeynep hava çok soğuk. Sen bu soğukta dondurma yersen hasta olursun.
Ya anne ama çok canım çekti.
Bak benden söylemesi Zeynep, hasta olursan karışmam.
Anne hasta olmam olmam çok az yiyeceğim.
İyi tamam o zaman.
Dondurma mı? Ben de dondurma yiyebilir miyim?
Tabii ki de hayır. Zaten az kalmış. Bunları da ben yiyeceğim.
Ya ne olur Zeynep lütfen ya.
Hayır, hayır.
Of ya.
Hepsini ben yiyeceğim.
Ha? Zeynep ne oldu sana böyle? Yoksa korona mı oldun?
Ne? Korona mı? Yoksa ben korona mı oldum? Doktor falan çağır Mehmet Akif.
Ben şimdi sana doktor çağırırım.
Çabuk ol.
Açılın, ben doktorum. Neredeymiş bakalım hastamız?
Burada.
Demek hasta sensin. Neyin var bakalım küçük kız?
Şey,
Şimdi senin şikayetin sanırım e, Mehmet Akif bana telefonda söyledi. Koronadan şüpheleniyor.
şu iğneyi gözümün önünden çek ya.
Koronadan şüpheleniyormuşsun. Ben de onun için hazırlık yaptım ve elimde korona aşısı var. Maalesef sana uygulanacak.
Ama ben bir tane dondurma yemedim ki.
Kaç tane dondurma yedin?
Bir kaşık yedim.
Başlasın. Uzan şöyle bakayım.
Uzanmışım ya.
Adam akıllı uzan.
Öf.
Şimdi ilk önce dişlerine bakalım. Nerede bu diş aleti ya?
Ya ne dişi, benim dişim ağrımıyor ki, benim karnım ağrıyor.
Kapa çeneni. Kapa çeneni. Doktorluğu bana mı öğreteceksin?
Hayır hayır.
Çek şu elini ağzından.
Ya.
İtiraz etme. Sen mi doktorsun, ben mi doktorum? Bakayım, aç bakayım ağzını tamamen. Aç aç aç. Yanları da.
<laughs> Bırak.
Aa, şu arkada bir tane çürük mü varmış? Hemen çekelim onu.
Ya hayır. Hayır istemiyorum.
Aç. Aç. Aç ağzını kızım. Aç ağzını.
İstemiyorum.
Aç ağzını. Yavrum açar mısın ağzını? Bak işimizi zorlaştırıyorsun. İtiraz etme artık. Şunla ağzını açacağız. Şöyle.
Aa, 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 aa.
Oh. Al bakayım sen şimdi ateşine bakalım. Olamaz. otuz dokuz buçuk derece. Bu olmaz. Bu da olmaz. Bu hiç olmaz. Bu iğne bile değil. Bu da çok cafcaflı. İşte aradığım iğneyi buldum. Gel bakalım Zeynepciğim. Şimdi iğne.
Ya ben iğne olmak istemiyorum. Ben korona morona değil.
Ya hayır, koronasın, test yaptık.
Ben iğneden çok korkarım.
otuz dokuz buçuk derece ateşin var.
Ya.
Uzan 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 uzan. Böyle. İşte bu kadar. Artık karnın ağrımayacak. Ha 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 ha. <laughs>
Sen gerçek doktor değilsin. Mehmet Akif'sin. Gel buraya. Ne koronası?
Eminsin değil mi Zeynep? Korona mısın?
Yok yok değilim.